Hadi gel bas ayağını. <laughs> Çok güzel. Ayağının izi çıkacak anneciğim burada. Sadece bas bas bas.
Hadi bas bas. Pis değil o babam, bas.
<laughs> Gel ötekini ver Barbie.
Ah.
Al. Al bir ellesene bir gel oraya.
Hamurdan tiksinen Alisa.
Annesi gibi. Elle bak. Bak.
Ah, ah, ah.
Bak. <laughs>
<laughs>
Bak bir şey olmuyor. Bak bir şey olmuyor.
Bak.
Gördün mü? Evet.
Evet.
Bak parmaklarının izi çıktı Alisa. Evet. Bak şimdi buraya bastığı zaman burada da ayaklarının izi çıkacak. Gel bak.
Bas bakayım nasıl basıyorsun.
Şöyle yap. Şöyle yap.
Bas bas.
<laughs> Gel buraya.
Alisa bas bakayım babam.
Hadi hamur aç sen de al bunu. Nasıl kaçıyor? Gel otur buraya. Al. Otur hamur aç hadi.
Elini bas o zaman. Elini bas. Bas elini oraya bir. Evet öyle bas.
Bak hiçbir şey olmuyor. Gördün mü?
Komple bas elinle. Çek elini bakayım. Bas elini babacığım üstüne.
Bak hiçbir şey olmuyor. Bak elinin izi çıktı. Bir daha bas. Aç. Evet. Bak böyle. Kaldı şimdi. Bak parmaklarının izi çıktı Alisa. <laughs> Evet Alisa. Bir daha düzeltelim. Ayağını bas şimdi. Bas şimdi ayağını. Korkma korkma. Bak korkma anneciğim bak.
Aferin.
Oo, parmaklarında. Bak ayaklarının izi çıktı gördün mü? Ya.
Çok şikayet geliyor Mesut Bey. İnsanlar o reklamlarda gördüğü
Ah benim kızıma neden ne güzel yakışacak. Hop yapıştı oraya bak. Alalım onu buraya yapıştır.
Ah. Al.
Değil ya. Değil.
<laughs> Şaka şaka.
Değil. Değil anneciğim. Dur şimdi ben yuvarlayayım. Onu da ver bize babası. Bak. Ne güzel yapıyorum bak. Hamur anneciğim bak bu.
Benim o kadar yaşanmışlıklarım var.
Ha? Şimdi şöyle şöyle. Bir daha yuvarlayalım.
Alisa bombasın vallahi kızım.
Evet. Heh, gel. Hadi aç. Bak böyle yapacaksın. Evet. Döndürelim. Buradan da yap. Böyle böyle. Evet. Döndür, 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 döndür. Evet anneciğim şimdi. Evet.
Birazcık daha açalım. Biraz daha açalım. Tam ayağının büyüklüğünde olsun anneciğim. Evet. Dur şimdi. Dur, dur, dur. Güzel yapalım.
Annen yapsın bir.
Dur, ayağını çek bir.
Saklasana onu sonra hayatım.
Kuruyacak zaten bu. Alıştırmak lazım, anladın mı? Şimdi gel. Ayağını mı yapalım?
Kalk ayağa bence babacığım.
Evet. Şöyle tut. Evet, bence de ayağa kalk bakayım.
Ayağa kalk, bas onun üstüne.
Tut. Tut beni, gel. Gel tut beni. Dur, ben sana şöyle bastıracağım. Şöyle basacaksın anneciğim.
Bas.
Bas. Tamam, parmaklarını <laughs> oynatma. Parmakları böyle yapıyor. <laughs>
<laughs>